Geçen de göstermiştiniz, ben izledim.
Hocam bak şimdi.
Azaltma yapıyorsunuz.
Şimdi patlıcanda budamayı e, biz yere değen yaprakları alıyoruz. Buradan.
Evet, bunu da alıyoruz mu?
Al. Onu al. Koltuğu al şunu mesela. Al bunu buradan.
Şundan mı alayım?
Çıkar onu. Bu meyveyi al.
Evet.
Çek yukarı doğru kopar o. Tamam.
Koptu.
Bunu da al.
Öyle mi?
Al onu da. Tamam. Şimdi ne yaptık? Ee, buradaki e, yere değen yaprakları aldık buradan. Yerde mantar hastalığı varsa, yerde mantar hastalığı varsa buradan yapraklara geliyor. Önce yaprağın ucu kararıyor. Daha sonra gövdeye geliyor. Bunu engellemek için önce bir yere değen yaprakları temizliyoruz. Daha sonra burada koltuklar var. Buradaki bitki gelişimi daha iyi olsun diye önce koltukları alıyoruz. Bu şekilde ara ara seyrelterek hem meyve seyreltmesi yaparak ilk zamanlarda bu.
Hmm.
Bitki güçlensin, kökü atsın diye.
Tabii doğru.
Daha sonrasında artık bunu kendi haline bırakıyorsun. Hem buradan hava sirkülasyonu oluyor hem de bu şekilde daha verimli bir hale geliyor.
Evet.
Şimdi mesela burada dört beş tane patlıcan çıksaydı bu büyü, hiç büyümeyecekti. Bu kadar kalacaktı bu.
Beslemesi zor olacak.
Beslemesi zor olacaktı çünkü yaprak sayısı az. Ama biz bunun çalısını geliştirdiğimiz zaman, yaprağı çok olduğu zaman da bu e, ne yapacak?
Evet.
Fotosentezi daha çok yapacak. Bitki e, besin elementlerini daha iyi çekecek bünyesine ve daha çok size patlıcan verecek. on tane patlıcan değil de buradan otuz kırk tane patlıcan toplayacaksınız.
Evet.
Nasıl?
Hem, hem de dolgun olur.
Güzel mi?
Tabii güzel.
Bir tane daha yapalım. Bitirelim.
Aha bunu yapalım. Aha bunu.
Yapacağım. Bak şimdi mesela hemen göstereyim.
Şunu da alayım mı?
Al hocam onu da. Tamam. Şu koltuğu da al üsttekini. Bir üst, al onu da.
Bunu da alayım mı?
Şu orta çiçeği al. Bitti. Bu kadar.
Evet.
Çatala kadar e, temizledik. Bu şekilde patlıcanlarda budama işlemini gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Dediğim gibi burası boşaldı. Artık yere temas eden bir yaprak olmayacak. E, dediğim gibi yerdeki mantari hastalıklar, <coughs> buradaki e, mantari hastalıklar e, suyla birlikte e, çıkan güneşle beraber nem e, buharlaşıyor ve yapraklara geliyor hemen. Yapraklar hasta oluyor. Ama buradaki mesafeyi uzattığımız zaman bu daha e, hava sirkülasyonu daha çok olduğu için burada hastalık pek görülmeyecek. Bundan sonra, budamadan sonra yapılacak ilk iş toz kükürt uygulaması yaparsanız çok güzel verim alırsınız.
Evet. Toz kükürt de yere düşerse hastalığı önler.
Evet, o düşerse o da hastalığı önler. Bu şekilde verimli bir e, patlıcan budaması yapabilirsiniz.
Evet.
Bakın e, anlatmak istediğim konulardan bir tanesi buydu. Hemen yerinde göstereyim bakın. Gördüğünüz gibi e, çok gömmüşler toprağın içerisine ve, ve toprağı gördüğünüz gibi bakın. İşte az önce anlatmak istediğim konu buydu. Fungus mantarı hastalığı. Bunu toprağın içine çıkardım. Gördüğünüz gibi bu yaprak e, toprağın içinde olduğu için e, topraktaki hastalıkları hemen kendisi alıyor. Bakın zayıf bir yaprak hemen yumuşamış. Gördüğünüz gibi buradan hastalık e, bitkiye geçiyor. Daha sonrasında ve tüm bahçenizi sarıyor. Siz bunu önlemek için dediğim gibi budama çok önemli. Dip kısmını kesinlikle toprakta bırakmıyoruz. Al hocam bunları.
Bunu da alayım mı?
Al meyveyi, orta meyve. Tamam. Bu kadar.
Şimdi toprak vermeyi biz e, atalardan böyle öğrendik. Bitkinin köküne ne kadar çok toprak yağarsa, mesela mısırda böyledir, domateste böyledir, ayçiçeğinde böyledir.
Hı hı.
O kadar daha güçlü olur. Yani sulamayı eksik de yapabilirsin. Toprağı çok yağarsan derler.
Şimdi bir su iki çapa diyorlar hocam.
Rüzgar da yıkmaz. Evet.
Bu eskiler böyle söylemiş.
İki çapa bir su yerine geçermiş.
Evet.